2013 Falcon Motor Ürün Yelpazesi. Magic 100, motosiklet sektörünün vazgeçilmez ürünlerinden. Kap 100, 4 vites, yarı otomatik, 100 kilometrede 1,9 litre yakıt sarfiyatı ve göz alıcı görsel tasarımıyla gençliğin yeni gözdesi. Flash 100, ürün yelpazemizde moped grubunda olan Flash 100, 4 vites, yarı otomatik özelliği ve 100 kilometrede sadece 1,3 litre yakıt sarfiyatıyla hayatı kolaylaştırır. Atak 100, şirketimiz olarak Türkiye'yi 5 vitesli 100 cc ürünlerle ilk olarak tanıştırdığımız motorlardan olan Atak 100, tel jant, alaşım jant ve alaşım jant lüks model ve 3 farklı versiyonuyla karşınızda. Keşfe hazır olun. Sport 100, Türkiye'de 5 vites sport özelliğiyle motosiklet sektöründe çığır açan ve diğer motosiklet üreticisi firmalar tarafından benzeri taklit edilmeye çalışılan Sport 100, maksimum çekiş gücü ve 100 kilometrede 2 litre yakıt. Beklentinizin üstünde performans. Sport 100 Lüks, 5 vites Sport 100'ün yeni far başlığı, yeni benzin deposu ve oturak selesiyle görsel tasarımı en üst seviyeye çıkarılmış olan lüks model. Sport 100'ün yeni yüzü. Runner 125, tel jant, alaşım jant ve alaşım jant lüks modeliyle sektörün vazgeçilmez ürün gruplarından olan Runner 125 3 farklı versiyonuyla. Klasik sevenler için. Sprinter 125, Klasik 125 model grubunun şasesi 15 cm daha uzamış ve binek olarak 2 ya da 3 kişinin rahatlıkla kullanabileceği şekilde tasarlanmış olan Sprinter 125. Olmazsa olmazlardan. Dolphin 100, tam otomatik vitesi, 100 cc motor gücü ve üstün çekiş performansıyla scooter grubunda bir ekol. O bir teknoloji harikası. Crazy 125, 5 vites özelliği, 125 cc motor gücü, ön disk ABS fren sistemi, 100 kilometrede 2,2 litre yakıt sarfiyatıyla ruhunuz gençleşecek. Crazy 125 Lüks, yeni far başlığıyla görsel tasarımı ön plana çıkarılmış olan Crazy 125 Lüks. Ona hayran kalacaksınız. Lion 150, 150 cc motor gücü, ön disk ABS fren sistemi, üstün çekiş performansı ve yeni balansörlü motoruyla ismi gibi zor şartların aslanı.
Sport 150, özel far başlıklı tasarımı, yeni balansörlü motoruyla titreşimi minimize edilmiş üstün çekiş performansıyla Sport 150, yolların yeni efendisi. Crown 150, 150 cc balansörlü motoru, kullanımda rahatlığı ve performansı ön plana çıkarılmış olan Crown 150 sınıfında en iyisini isteyenlere. Comfort 150, motosiklet sektöründe Chopper ailesinde bir ekol. 150 cc motor gücü ve yeni konforlu görsel tasarımıyla ismi gibi. Onunla konforu yaşayın. Wonder 150, yeni şehir cross motoru. Hem kent merkezinizde görselliğiyle dikkatleri üzerinize çekin, hem de arazide performansı yaşayın. 150 cc motor gücü ve üstün süspansiyon sistemiyle çevikliğine hayran kalacaksınız. Strong 150, otomatik geri vites şanzımanı, ön arka disk fren sistemli 150 cc ATV. Üstün görsel tasarımıyla sizi asla yolda bırakmaz. Angel 250 Watt, 48 volt, 20 amper 4 pil akü, 12 derece tırmanma açısı, 150 kilogram taşıma kapasitesi ve minimum elektrik sarfiyatıyla yollarda ekonominin adı. Aktif 1200 Watt, 48 volt, 20 amper, 4 pil akü, 20 derece tırmanma açısı, 50 kilometre şarj mesafesi, 45 kilometre hızıyla elektrikli modeller sınıfında yeni bir yüz. Onunla harekete devam. Falcon, özgürlüğün adı.